Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı kuru domates salatası tarifi vereceğim. Ben bu tarifimde zeytinbakkal.com'dan gelen ürünleri kullanacağım. Şöyle 250 gram kuru domates kullanacağım. Yine Zeytin Bakkal'dan gelen kekiğim var. Çok güzel kokuyor. Onu kullanacağım. Yine Zeytin Bakkal'dan gelen iki çeşit zeytinyağım var. Bir tanesi taş baskı. Bunu kahvaltılarda, salatalarda kullanacağım. Diğeri de natürel sızma zeytinyağı. Bunu da yemekler için kullanacağım. Şimdi tarife geçebiliriz. Kuru domatesleri bir kaba koyuyorum. İlk başta yıkayacağım. Yıkadıktan sonra sıcak suda bekleteceğim. Kuru domatesleri yıkadıktan sonra şimdi üzerine sıcak su ilave ediyorum yumuşaması için. Yaklaşık 15 dakika sıcak suda bekletiyorum. Kuru domatesleri sıcak suda 15 dakika beklettim. Şöyle bakın, yakından göstermek istiyorum. Hemen yumuşadı. Eğer sizin domatesleriniz yumuşamadıysa biraz daha bekletebilirsiniz sıcak suda. Şimdi kuru domateslerimi süzeceğim. Kuru domatesleri süzdürdüm ve soğumaya bıraktım. Şimdi şöyle büyük oldukları için birkaç parçaya keseceğim. İsterseniz hiç kesmeden de kullanabilirsiniz ama doğrarsanız yemesi daha kolay olur. Kuru domateslerimi doğradım. Şimdi diğer malzemelerimi ilave edeceğim. Bir diş sarımsağı ezdim. İsterseniz doğrayabilirsiniz de ama sarımsağı ezerseniz aromasını daha iyi alırsınız. Yarım tatlı kaşığı pul biber, azaltıp veya çoğaltabilirsiniz baharat miktarlarını. Bir tatlı kaşığı kekik, yarım çay kaşığı tuz ve zeytinyağını ilave ediyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını ilave ettim. Yine gerek duyarsam ilave edebilirim. Şimdi bütün malzemeleri ekledim. İyice karıştıracağım. Şöyle iyice karıştırıyorum. Şu an zeytinyağı yeterli. Servis yaparken biraz daha üzerine gezdireceğim. Çok güzel gözüküyor. Kahvaltıda, akşam yemeklerinin yanına yapabilirsiniz. İsterseniz bir kavanozda bol zeytinyağında bekletip dilediğiniz zaman yiyebilirsiniz. Şimdi servis tabağına alıyorum.
Servis tabağına aldıktan sonra üzerine biraz daha zeytinyağı ilave edeceğim. Çünkü bol zeytinyağlı güzel oluyor. Üzerini cevizle süslüyorum. Ceviz çok yakışıyor. Evinizde varsa, yoksa ceviz eklemeden de yiyebilirsiniz. Şöyle tam ortasını da maydanozla süslüyorum. Zeytinyağlı kuru domates salatam servise hazır. Ekmeğinizi bandıra bandıra afiyetle yiyebilirsiniz. Özellikle sabah kahvaltılarında çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Eğer siz de bu ürünlerden satın almak isterseniz videonun açıklamalar kısmından ürünlerin linkine ulaşabilirsiniz. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.